Asya kuşum parka geldi. Şimdi dıgıdıklara biniyor. Çık bakalım. Hadi başarabilirsin. Hadi küçük kız. Uzat ayağını. Harika. Evet, sana bakıyoruz biz. Aferin sana. Hangisine bineceksin? Geliyorum. Ona mı?
Bu.
Evin içine gir. Evin içine gir hadi. Hadi evin içine gir, bakayım ben sana.
Bu.
Pembeye mi bineceksin? Pembe fil. Çok güzelmiş Asya. Bu tavşan. Bu tavşan. Buna mı binmek istiyorsun? Bin bakalım. Evet. Hadi. Hadi buna da çıkacaksın. Kaldır bacağını. Hangisine bineceksin? Kaldır bacağını. Sıkı tutun. <laughs> Yapamadın mı? Ay yapıyorsun, yapıyorsun Asya. Evet. Yaptın. Başardın anneciğim. Çok güzel oldu Asya. Neye bindin sen? Neye bindin peki? Başka neye binmek istiyorsun? Hadi in de kaydıraktan kayalım. Asya kuş hadi gel. Kaydıraktan kayalım biraz da.
Evet, çıktım. Aynen öyle, devam et. Devam et.
Asya kuş geziyor parkı.